Evet arkadaşlar, biz oyun alanına geldik. Şimdi kızlar oynamak istiyorlar.
Benim polis arabamı çalıştırın.
Meva'nın polisi, al bakalım jetonunu. Çalıştır annem hadi. Evet.
Şuraya mı? Nereye atacağım?
Şuraya atıyorsun Meva, bak buraya.
Ha, tamam, buraya attım.
Aynen. At.
Başladı.
Evet. <laughs> Nehir, Meva'yı gördün mü annem? Bak başladı. Hareket etmedi hala. Evet. Ha, hareket etmiyor mu? Etmesi gerekiyor ama. Ha, etti. <laughs> Tut tut, bir şey olmaz annem, korkma. <laughs> Meva korktu biraz. <laughs> Nehir, sen ne istiyorsun annem? Sen ne oynamak istiyorsun? Onlar sana büyük gelir anneciğim. Onlar ağır gelir sana. Gel. Arabaya bindireyim seni, gel. Gel arabaya bindirelim. Hangi arabaya binmek istiyorsun? Hangisine binmek istiyorsun annem? Meva burada eğleniyor. Sen de buna binmek ister misin Nehir? Nehir. Ona mı bineceksin? Hadi bin annem. Sen de ona bin. Hadi. Nehir trene bindi arkadaşlar. Gidiyor. <laughs> Aa, Nehir ne güzel tren sürüyorsun sen öyle. Nehir trene bindi. Nehir görüşmek üzere. Bay bay. Nehir bay bay. Meva da orada. Nehir de burada. Nehir yolculuk nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun annem?
Orada kardeşime gidiyorum.
Tamam annem, bundan sonra da ona binersin, tamam mı? Evet, Nehir çok mutlu. Aa, bir tur daha gidiyor. Meva da burada devam ediyor. Polis arabasını sürüyor. Meva! Meva çok heyecanlı arkadaşlar. Gerçekten kendisini çok kaptırmış. Ekrana bakalım. Wow, ekranda bakar mısınız? Gerçek yol varmış ekranda. Meva çok heyecanlısın. <laughs> Gerçek yol varmış arkadaşlar burada. Aa, Nehir buraya gelmiş. Hoş geldin. Görüşmek üzere. Meva yeni bir araba çalıştırdı. Yine bir araç.
Araba sürmeyi istiyorum ben. Bakın.
Hadi başla bakalım.
Başlamıyor.
Başla. <laughs>
2, 1. Başlamıyor bu. 8, 7, 6, 5, 4,
4, 3, 2, 1.
2, 1. Başla.
Başlattım da şuraya bas diyor.
Evet, bekle bekle başlayacak bekle.
Şuraya ikisine bas.
Biraz bekle başlayacak annem.
Aa anne burada gaz da var.
Oo, gaz da var.
Bu araba acaba çok iyi.
Hadi bakalım. Başlıyor Meva. Bas gaza. Bas gaza Meva. 2. Hadi Meva. Meva çok eğleniyor arkadaşlar. Bitti mi annem? Gel. Nehir nereye gidiyorsunuz? Annem nereye gidiyorsunuz? Abla çok hızlı sürmesin. Tamam annem. Arkadaşlar Nehir ablasının yanına takıldı. O şekilde devam etmek istediğini söyledi.
Anne gözlüğüm titredi.
Oo, çok hızlı gidiyorsunuz Nehir. Çok hızlı gidiyorsunuz anne.
Anne ondan sonra ne? Çekelim çok hızlı gidelim.
Tamam anne.
Baba bay bay.
Meva kendisini kaptırdı resmen. Anı yaşıyor şu anda. Oyunun içinde hissediyor kendisini. Bas Nehir sen de bas anne. Bas hadi buraya bas. Uçuyorlar. Aferin benim kızlarıma. Çok eğleniyorlar arkadaşlar Nehir ve Meva.
Şimdi bas Nehir. Bas Nehir buraya.
<laughs> Oo, seslere bakar mısınız, motor seslerine? Arabadan nasıl motor sesleri geliyor? Bitmedi mi hala?
Can't win 'em all.
Bitti mi?
2, 1.
2, 3.
Ben şuradakine bineceğim.
Hadi başlasın.
Çok güzel.
Aa, bu da çok güzelmiş Nehir, değil mi anneciğim? Nehir önce korktu bu trenden ama şimdi sevdi, yüzünden belli oluyor. Nehir. Annem treni gördün mü? <laughs> Hadi bakalım Nehir to. Lay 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 lay. Nehir buradaymış. Nehir, annem hadi sür trenini. Sür annem trenini. Sür aşkım trenini. Sür annem. Sür annem. Bunlara bas, bunlara bas. Hadi bakalım çevir annem. Aferin. Evet annem çevir onları.
Şöyle bakalım Nehir'e bir de uzaktan. Nehir çok güzel görünüyorsun. Rengarenk. Meva gördün mü anne? Sen de buna binmek ister misin Meva?
Hayır, ben başka bir şeye bineceğim.
Seni <laughs>
Ben yine arabalı bir şeye bineceğim.
Bay bay.
Ben yine arabalı bir şeye bineceğim anne.
Tamam. Bekleyelim.
Çok güzel. Tam araba sürme.
Tamam. Nehir'in yanında gitmeyelim.
Şurada arkada.
Nehir'in gitsin. Nehir babaya da el salla. Baban orada, ona da el salla. <laughs>
Şimdi buradan ben de binerim ama. Çok kolay.
Nehir. Nehir. Evet arkadaşlar, Meva arabalara doyamadı bugün. Bu sefer de burada bir araç buldu. Onu sürmek istiyor. Al bakalım jetonunu. Al jetonunu.
Sadece tam.
Evet hadi bakalım başla. Son gaz devam oyun oynamaya. At kızım, at oraya at.
Hemen.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam, gaza yerleştirdim ayağımı.
Hadi bakalım.
Bu daha güzel sanki.
Başlıyoruz.
3, 2, 1, başla.
2, 1.
2.
1 gelmedi. 2'de takıldık.
2'de kaldı.
Başlayacak. Evet geldi. Hadi bakalım.
Birinci vites.
Başlıyor herhalde Meva. 3'e at. 2, 1. Go. Başla. <laughs>
Bu çevirmesi daha zor.
Bas gaza. Bas gaza anne. Bas gaza. Meva bugün arabalara taktı kafayı arkadaşlar. Araba sürme sevdasında bugün. Oyun alanına geldik. Sürekli hep araba sürmek istediğini söyledi.
Basıyorum gaza, gitmiyor bu.
Vites attırman gerekiyor çünkü. Hızlanıyorsan vites attıracaksın.
Anne 1 diyor. Bak burada 1 diyor.
O zaman 1'e çek. Hadi bakalım.
1'e çektim zaten. Çok zor direksiyon kullanmak.
Bas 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 gaza kızım.
Basıyorum da gitmiyor.
Ama sen direksiyonu çok çeviriyorsun. Minik minik hareketler yaptıracaksın direksiyona.
Ne oldu?
Evet Meva, oyun bitti artık. Anneciğim kalkabilirsin. Onu çok anlayamadım Meva. <laughs> Gel hadi Nehir'e bakalım o ne yapmış.
Daha uzun bir şey zannediyordum.
Gel Nehir'e bakalım o ne yapmış. Annem, efendim annem.
Anne
Efendim annem.
burada.
Neymiş bu oyun anneciğim?
Vermiyorlar.